Merhaba arkadaşlar. Bugün tabii ki deniz kabuklarını göstereceğim size. İlkinden başlayalım. Burada çok güzel bir tane var. Bu arada marketten almadık. Gördüğünüz gibi burada çok tırtıklı bir deniz kabuğu var. Kaplan gibi. Bunu koyalım. Şimdi efsane geliyor. Gördüğünüz gibi şu dikenli, mükemmel, kocaman deniz kabuğu. Bu da bunu kendimiz bulmadık. Komşu hediye etti. Bir efsane daha karşınızda. Bayağı büyük ve güzel bir deniz kabuğu. Arkadaşlar şimdi şunları çekelim. Şu var. Çok güzel bir deniz kabuğu. Genelde bildiğimiz deniz kabuklarından. Oo, bu da güzel. Bakın. Burada çok mükemmel bir deniz kabuğu var. Burada minicik bir deniz kabuğu var. Minicik bir deniz kabuğu, minicik. Arkası da şöyle. Bu ne? Bu da bir deniz kabuğu. Bakın burada mükemmel bir parça var. Biliyorum çok küçük ama desenleri çok güzel. Arkadaşlar şunu göstermiştim. Bakın. Sanki seramik gibi ya.
Deliği de var değil mi? Kolye için uygun.
Evet, kolye için bayağı uygun. Deliği de var.
Çok güzel.
O da deliği kendimiz açmadık.
Gördüğünüz gibi bir tane.
Ve bir sürü kavanozda deniz kabuğu var.
Burada bir tane. Ve burada çok güzel antik bir deniz kabuğu var. Çok eski. Arkadaşlar bu videoya eğer 5 günde 500 like gelirse kanal coşacak. Yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Eğer bu 5 günde o kadar like gelirse. Ve bay bay arkadaşlar, artık süre doldu. Gördüğünüz gibi yarısını da bir dahaki videoda gösteririz artık.